Dördüncü sorumuz, köy binası on bir gelecek mi ve ne zaman gelecek? Evet, köy binası on bir demişim yanlışlıkla. Köy binası on iki, evet, köy binası on iki.
Baby, I want you to know.
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlerle sizden bana gelen beş tane soru yorumunu okuyacağım arkadaşlar. beş tane yorum aldım sizden. Yani genelde sorulan soruları aldım arkadaşlar. Normal sıradan yorumları almadım. Yani genellikle her videomun altına neredeyse gelen yorumları aldım. Onları bu videoda cevaplamaya çalışacağım. İnşallah düzgün bir şekilde cevaplarım. İnşallah daha sormazsınız artık. Çünkü gerçekten çok fazla geliyor bu yorumlar. Bir de arkadaşlar ben bu videonun aynısını iki kanala da atacağım arkadaşlar. Hem Y B J dünyasına atacağım, hem de Clash of Clans Y B J kanalına atacağım. Çünkü daha fazla bu, bu sorulardan sorulmasını istemiyorum. Yani artık cevaplayalım da artık kurtulalım diyelim bakalım. Neyse. İki kanala da atacağım, yani dert etmeyin. E, abi niye bu kanala attın falan filan diye yorumlar gelmesin. İki kanala da aynısını atacağım artık. Bundan sonra bu yorumlardan gelmesin. Evet, şimdiden yanıtlamaya başlıyorum arkadaşlar. Bir de e, bir şey söylemek istiyorum. Şu an oruçluyuz yani arkadaşlar, biliyorsunuz. Allah bütün oruç tutan kardeşlerimize kolaylık versin. Şu an bir de arkadaşlar oruçlu olduğum için biraz da peltek e, gibi konuşuyor olabilirim. Çünkü arkadaşlar e, ezana üç saat falan kaldım. Dün de zaten yemek yememiştim arkadaşlar. Soğurarak kalkamadım. Şöyle bir durum oldu. E, gece bekliyordum, şimdi saat iki iki buçuk gibi bir şey. Bekliyorum. Biraz dinleneyim dedim. Annem beni kaldırır dedim. Zaten sahura kalkarız dedim. Ondan sonra bir baktım uyumuşum. Sabah bir baktım. Abi altıda yemiştim zaten. Akşam yemiştim altıdan. altıdan belli yemiyordum. Yani şu an e, kaç saattir? on iki, yirmi üç saattir yemek yemiyorum. Su içmiyorum. Su içtim lan. Su içtim. Su içmemez gibi bir şey olamaz. yirmi üç saattir yemek yemiyorum. Bilmiyorum kaç saattir su içmiyorum bilmiyorum ama daha üç saat daha bekleyeceğim. yirmi yedi saat falan yapıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi başlayalım. Hemen baştan uyarılarımı yaptım. Şimdi yorumlarımıza geçebiliriz. İlk sorumuzdan başlayalım. Evet, bu gerçekten inanılmaz bir soru arkadaşlar. Onu da şimdiden söyleyeyim. Evet, neden bu kadar çok konuşuyorsun? Videonun yarısı senin konuşmanla geçiyor. Gerçekten çok mantıklı bir soru. Gerçekten seni tebrik ediyorum. Genelde her videomun altına böyle yorumlar geliyor. Abicim, videoda konuşması gereken zaten benim. Yani video benim çünkü. Videoda anlatması gereken de benim. Clash of Clans'ta bir şey anlatıyorum. Onun hakkında konuşuyorum. Neden bu kadar çok konuşuyorsun diyor. Kardeşim ileri sar. Ben burada konuşmamı sevenler için konuşuyorum. Yani ileri sarabilirsin. Oralara geçebilirsin. Yani adam diyor ki direkt saldırıya gir. Yani direkt saldırıya gireyim, bir tane savaş yapayım, iki üç dakikada bitsin video. O zaman da diyorsunuz ki neden bu kadar kısa video? O zaman da küfür ediyorsunuz. Böyle bir şey olmaz. Lan bir gündür bekliyoruz senin video atmanı falan filan, iki üç dakikalık video yapmışsın diyorsunuz. O yüzden de ben videoyu biraz daha uzatmaya çalışıyorum. İki tane saldırı yapıyorum en az. Yani hiç videoda bir tane saldırı yapıp da bırakmıyorum. Genelde iki tane savaş yapıyorum ki video biraz daha uzun olsun, siz sıkılmayın diye. Çünkü bazı kişiler yazıyor. Lan diyor neden bu kadar kısa video, sen hiçbir şey hak etmiyorsun. O yüzden de böyle yapmaya çalışıyorum. Biraz daha konuşarak videoyu uzatmaya çalışıyorum ki İnsanlar kızmasın diye. Ama böyle yaptığım zaman da bazı kişiler böyle yazabiliyor. O yüzden de yapacak bir şey yok. Zaten videoda konuşması gereken kişi benim. Yani bunu bil. Neyse. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Bu kanalı ilk açtığım bir buçuk sene önceden beri sorulan bir soru. Gerçekten çok soruluyor arkadaşlar. Hemen soruya geçelim. Köy incelemeleri yapacak mısın? Evet, şimdi bu soruyu gerçekten fazla soruluyor. Clash of Clans çeken herkes yaşamıştır arkadaşlar bu soruyu. Çünkü herkes soruyor arkadaşlar bunu. Ben yedi sekiz defa bölüm olarak Clash of Clans Y B J kanalında yapmıştım bunu. sekiz dokuz bölüm atmıştım böyle. Köy incelemeleri falan yapmıştım. Ama arkadaşlar köy incelemelerine çok fazla istek geliyor. Böyle binlerce köyünü inceleyecek kişi böyle kodunu yazıyor. Klanın kodunu yazıyor. Ve köyü incelenmeyince de küfrediyor, dislike atıyor. Yeni düşmanlar edinmiş oluyoruz. O yüzden de köy incelemeleri hayatta yapmıyorum. Artık e, o en son köy incelemeleri serisinde tövbe ettim. Daha köy incelemeleri yapmayacağım. Bana köy incelemeleri yap demeyin. Evet, bu kadar basit. Şimdi gelelim üçüncü soruya. elli bin abonelik kanalın neden kapandı? Bunu bilmeyen arkadaşlar var. Onu da şimdiden buradan söyleyeyim. Biliyorsunuz arkadaşlar ben ee, bundan önce elli bin abonelik bir tane kanalımız vardı. Clash of Clans Y B J adında bir kanalımız vardı. elli bin abonesi vardı tam tamına. E, tam elli bin abone değildi ama elli bine yakın bir şeydi arkadaşlar, biliyorsunuz zaten. Çoğu kişi biliyordur. Bilmeyen arkadaşlar var diye söylüyorum. Buradan sorup duruyorsunuz. Sen o musun falan filan e, sorular geliyor. Ben de şimdi buradan cevaplayacağım hepsini. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar ben iki bin üç bin aboneyken e, yani kanalın ilk zamanlarında iki bin üç bin aboneyken bir tane hileli server videosu atmıştım. Clash of Clans'ın hileli server, yani hileli derken eğlenceli serverları, gerçek oyunla alakası yok. Atmıştım ve bayağı bir istendi. Yani normal videolarımdan elli kat daha fazla like almıştı ve elli kat daha fazla izlenmişti. Ben de bir ay sonra bir tane daha attım. Sonra kanal beş bin aboneydi zaten, beş altı bin abonesi falan vardı. Ondan sonra bir ay sonra bir daha bir defa daha attım arkadaşlar bu e, hileli serverlardan. Sonra acayip istendi. Kanal bir, bir baktım çok fazla izleniyor. on bin abone falan oldu. Herkes istiyor hileli server, link link link. Dakikada bir istiyorlar. Ben de her gün e, değil de böyle iki günde bir tane atmaya çalıştım. Sonra her attığım hileli server videosu altı yüz bin yedi yüz bin izlenmesi oldu. Gerçekten acayip izleniyordu. Kanal bayağı bir iyi izleniyordu. Sonra kanal kırk üç bin kırk dört bin abone civarına geldi arkadaşlar. Sonra e, Supercell bize telif attı. Yani Clash of Clans'ın yapımcısı bunları oyunun oyuncuların soğuttuğunu düşünüyor. Gerçek oyunun hilesi var gibi düşündükleri için normal zaten Clash of Clans'ın hilesi yok arkadaşlar. Var tabi, öyle küçük hileler var tabi. Onları birazdan açıklayacağım size. Supercell bunları oyuncuları soğut-, soğuttuğunu düşündüğü için bize telif attı. Sonra ben de bütün e, videoları sildim. Yani bu Clash of Clans'ın hileli server videolarının hepsini sildim.
Ki bir daha e, bize telif atmasınlar, kanal kapanmasın diye. Ama bir baktım ki bir iki üç hafta daha geçti aradan arkadaşlar. iki üç hafta geçti. Kanal kırk yedi bin kırk sekiz bin abonelere geldi. kırk dokuz bin de olabilir. Öyle bir şeydi. Sonra uyudum. İşte akşam yattım böyle sabaha. Bir baktım ki kanal kapanmış. Lan dedim. Dedim çok üzüldüm şimdi. Bir baktım normal bir tane video telif atmışlar. Vay anasını dedim. Ee, kanal neden kapandı orayı anlayamadım orayı ama genel sebebi hileli server arkadaşlar. Yani eğlenceli server ama sabah kalktığımda e, kanal kapanmıştı. Normal bir tane videoma telif atmışlardı. Supercell atmış yine aynı şekilde. Neden attığını anlayamadım. Böyle sıradan bir tane videoydu. atmış onu arkadaşlar. Ben de şaşırdım. Yapacak bir şey yok. Bu kanallardan devam ediyoruz artık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Demek ki Supercell beni sevmiyormuş arkadaşlar. Sevmediği için de kapatmak için böyle bir şey yapmış olabilir. Demek ki bilmiyorum ya. E, kara listeye almış beni. Bu kanalı kapattıracağız demiş. Bu kanal kapanacak lan demiş. Ve kanal da kapanmış. Evet, böyle bir durum var. Şimdi geçelim dördüncü sorumuza. Sonra beşinci sorumuzu da yanıtlayacağım ve videoyu da sonlandıracağız arkadaşlar artık. Konuşa konuşa dilim damağım kurudu, oruçlu olduğum halde bayağı bir susadım gerçekten. Yapacak bir şey yok. iki üç saat daha var. Allah kabul etsin inşallah orucumuzu. Evet bakalım. Dördüncü sorumuz köy binası on bir gelecek mi ve ne zaman gelecek? Evet. Köy binası on bir demişim yanlışlıkla. Köy binası on iki, evet, köy binası on iki. Arkadaşlar köy binası on bir gelmeden önce köy binası on bir ne zaman gelecek diye binlerce yorum geliyordu. Şimdi köy binası on iki ne zaman gelecek diye yüzlerce binlerce yorum geliyor arkadaşlar. Bu soruyu da yanıtlayalım bu videoda. Arkadaşlar köy binası on bir geleli ne kadar oldu? yedi, yedi ay oldu mu? altı yedi ay falan oldu arkadaşlar. altı yedi ay falan oldu galiba. Ya da sekiz ay falan olmuştur bilmiyorum. Ee, ya yeni geldi daha, bir sene olmadı galiba. Ha, bir sene olmamışken köy binası on iki beklemeniz gerçekten biraz tuhaf geldi bana. Köy binası on iki ne zaman gelecek diyor. Köy binası on iki şu an yakın bir zaman içinde geleceğini düşünmüyorum ama ee, ne zaman diyelim, ben bir tahmin söyleyeceğim arkadaşlar. Bak kesin değil bu. Ben sadece şu an sallıyorum. Hiç öyle bir resmi bir açıklama yok. Köy binası on iki diyelim. Bir, bir sene sonra, bir buçuk sene sonra gelir. Bir buçuk sene sonra. Yani yedi ay falan geçti. Çünkü e, köy binası her bir buçuk senede bir geliyor. Yani bir buçuk iki senede bir geliyor. O yüzden bir, bir buçuk iki sene sonra gelir gibi geliyor bana. Tuhaf bir cümle oldu ama neyse arkadaşlar bakalım. Evet şimdi beşinci sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bu gerçekten muallak bir soru. Gerçekten tuhaf bir soru. Yani e, oyuna yeni başlayan kişilerin sorduğu genel bir soru aslında arkadaşlar bu. Clash of Clans'ın hilesi var mı? Evet, bu gerçekten inanılmaz bir soru. Tebrik ediyorum bu yorumu yapanlara. Evet, Clash of Clans'ın normal bilindik böyle tam işe yarayan bir hilesi yok arkadaşlar. Mesela Clash of Clans'ın hileli serverları var. Yani eğlence için deneme amaçlı serverları var. Başka hilesi yok diyemem.
Ee, X mod var arkadaşlar. X modu biliyorsunuz zaten. Ee, YouTube'da araştırmasını yapabilirsin. Bir de bot var arkadaşlar. Clash of Clans'ın bot, botu var ama böyle bildiğin e, yeşil taş sınırsız hilesi yok yani gerçek olarak. Normal hileli serverları var ama yeşil taş sınırsız diye bir hile yok arkadaşlar. E, altın sınırsız diye de bir şey yok. Böyle hileler yok. Sadece öyle küçük küçük e, hileler var arkadaşlar. Onları da gidip araştırabilirsiniz. Ama işinize yarayacağını düşünmüyorum. E, Supercell zaten bunları direkt banlıyor arkadaşlar. O yüzden hiç böyle X moda, bot işlerine girmenizi tavsiye etmem. Ben zaten hiç şu ana kadar girişmedim. Sadece eğlenceli server işleriyle uğraşıyordum. O yüzden de kanal kapandı. Bakın, sadece eğlenceli serverlar yüzünden kanal kapandıysa normal X mod ve bot yüzünden de ne yaparlar siz düşünün yani. Ben hiç öyle videosunu da atmamıştım zaten onların. Sadece eğlenceli mod atmıştık arkadaşlar, biliyorsunuz. Evet, şimdi videomuzun burada sonuna gelelim. Daha fazla sizin bu yorumlarınızı, bu sorularınızı okuduğum videolar gelmesini istiyorsanız like tuşuna basarak bunu sağlayabilirsiniz. Ve ayrıca hala kanalıma abone değilseniz sol aşağıda bulunan kırmızı butona basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Böylece her attığım yeni videodan haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.